Hepinize merhaba. Bu videoda size kilo verme sürecinde işinizi kolaylaştıracak önerilerden bahsedeceğim. Bu bir diyet reçetesi veya beslenme programı değil. Ama çok önemli. Beslenme uzmanları tarafından da zaten sizlere hep söylenen maddeler bunlar ve hepsinin bir bilimsel kanıtı var. Neden beslenme üzerinde çok duruyorum? Çünkü çok fazla sayıda tiroid hastası bakıyorum. İster ameliyat olsun hastalar, ister Hashimoto hipotiroidi veya hipertiroidi olsun. Bu baktığım hasta grubunda da kilo sorunu çok yaygın. %70 diyebilirim. Herkes zaten tüm dünyada yaygın bir şekilde kilo alma sıkıntısı olduğu için hep bir kilo verme eylemi içerisinde ve arayışı içerisinde. Şunu bir kere kabul edelim ki mucize hiçbir yöntem yok. O açlık diyetleri, o orucu, bu orucu falan deyip kiloyu verirsiniz ama sonra tekrar alırsınız beslenme şeklini ömürlük değiştirmeden. Şimdi önerilere geçmek istiyorum. Yemekten önce bir bardak su içmek. Bakın ne kadar basit bir eylem. 15 dakika önce, 10-15 dakika önce yemekten bir bardak su içildiği zaman yayınlar gösteriyor ki metabolizma %25 hızlanıyor. Ve daha az, midede bir doygunluk olduğu için daha az yeniyor. Daha az kalori alınmış oluyor. Yumurta, tok tutucu, yüksek protein olduğu için mutlaka her gün olmasa da haftada 3 kere, 4 kere yumurta yenmeli. Yumurtayı tabii ki katı yumurta şeklinde yendiği zaman tokluk hissi uyandırması daha fazla omlet yerine. Kahve, kafein metabolizmayı hızlandırıyor. Bu çok önemli. Yeşil çay içinde kateşin var, metabolizmayı hızlandırıyor. Yeşil çayda da kafein var ama tabii kahve kadar değil. Kahve ve yeşil çayı mutlaka eğer dokunmuyorsa, özel bir mide ile ilgili problem yoksa kahveyi içmek gerekiyor. Kahve ile ilgili zaten kafeinle ilgili ayrı bir video oluşturacağım sizlere. Yine acı biber, her türlü acı biber metabolizmayı hızlandıran, yemeklere tat da veren zaten bizim ülkemizde yaygın olarak kullandığımız bir baharat. Haftada birkaç gün öğün atlamak aslında çok basit bir uygulama. Bunu mutlaka yapmak lazım. Yani illa öğle yemeği yemeyin, öğün atlayın. Kahvaltıyı geç edin.
Öğünlerin illa 3 ana öğün, 3 ara öğün olmasına gerek yok. Ama bir ara öğün ihtiyacı duyuyorsanız, tabii ki bu diyabetik hastalar için söylemiyorum, diyabeti olmayan kişiler için zararsız kuru yemiş gibi, salatalık gibi, yeşillik gibi şeylerle bir ara öğün yapabilirsiniz. İlave şeker kesinlikle besinlerde olmamalı. Mesela kuru kayısıların bazıları ilave şeker konulmuş, renkleri ve tatları daha tatlandırılmış ürünler olabiliyor. Bunları alırken mutlaka dikkat edin. Kuru meyvelerde ilave şeker olmamalı. Ve onun dışında meyve suları gibi doğal olmayanları, şeker ilave edilmiş hiçbir şekilde bir içecek bizim almamamız gerekiyor. Proteinden zengin beslenmek önemli. Protein deyince tabii ki sadece hayvansal proteini kastetmiyorum. Bitkisel protein, yani bütün bakliyatların içinde yoğun protein içeriği var. Bunlar hem tok tutucu özellikleri hem besleyici özellikleri açısından proteinden zengin beslenmek çok önemli. Zaten aslında ideal beslenme protein sebze ağırlıklı beslenmedir. Karbonhidrat zaten bakliyatlarda da var ama börek, çörek tarzındaki şeyleri bütün beslenme şeklimizden kaldırmamız gerekiyor. Çok canınız istiyorsa tabii ki böyle ender günlerde, haftada bir, 10 günde bir öyle bir besini tüketebilirsiniz. Ne kadar uzak kalırsak o kadar iyi. Zaten onlara karşı olan bağımlılığımız da ortadan kalkmış olur. İlave şeker dediğim şeylerde tabii ki tatlılar da bunun içerisinde. Bu tatlı ihtiyacını meyvelerle sağlamak çok daha uygun olacaktır. Uyku çok önemli. Uykuda sentezlenen melatonin hormonu ve kortizolün düşük olması metabolizmayı hızlandıran unsurlardır. Kortizolün yüksek olmasıyla metabolizma yavaşlar çünkü vücut strese girer. Onun için sağlıklı bir uyku, kaliteli bir uyku çok önemlidir. Gündüzdeki stresi geceye taşımak sıkıntı yaratacaktır. Ama bazı kişiler de var, çok uzun yıllardan beri çok ciddi uyku bozukluklarıyla mücadele etmekte. Tabii mutlaka bir hekim kontrolünde olmaları gerekiyor o kişilerin. Yattığınız odanın ısısının yüksek olmaması, serin bir odada yatmak bile kalori harcamanızı arttırır.
Duş alırken bitiminde yine çok soğuk olmamakla birlikte soğuk bir suyla son duşu almak bütün ciltteki damarları kasacağı için yine kalori harcamanıza neden olur. Eğer masa başı iş yapıyorsanız sık sık kalkmak, hatta ayakta bir şeyler okuyabilirseniz, eğer bir şey okuyorsanız onu ayakta okumak sizin günlük kalori yakışınızı arttıracaktır. Yani oturmaktan ziyade yorulduysanız uzanmak evin içinde de, onun dışında da ayakta olmak kalori yakımını mutlaka arttırır. Hareket tabii ki çok önemli. İlla spor salonlarında spor yapmanıza gerek yok. Yürüyüş yeterli. Çok tempolu, çok hızlı olmayan bir yürüyüş evin içinde bile yapılabilir. Bunu da severek yapmak mutlaka Kardiyoloji Derneği'nin önerdiği 10.000 adımdır. Ama 10.000 adıma başta çıkamasanız bile 3.000'le 5.000'le başlayıp daha sonra bunu arttırabilirsiniz. Bu saydığım şeylerin 3-4 tanesini hiç değilse yapıp daha sonra da tümünü hayatınıza geçirmenizi öneriyorum. Gerçekten biraz da beslenmeye dikkat edince şu söylediğim önerilerle gayet rahat kilo verebilirsiniz ve bu kilo verme kalıcı olur. Yine vazgeçilmez kilo vermeyi kolaylaştıran unsurlardan bir tanesi lif alımı. Günde 20-25 gram life ihtiyacımız var. Lif içeren besinlerde bütün yeşillikler, brokoli, bakliyatlar, keten tohumu, keten tohumu zaten östrojen de içerdiği için kadınlar için önemli. Günde bir elma, bunları mutlaka hayatımıza katmamız gerekiyor. Lif eridiği zaman bir kitle oluşturduğu için mide ve bağırsakta tokluk hissi uyandırıyor, acıkmayı geciktiriyor, insülin direncini kırıyor. Bağırsaklardaki probiyotik bakterilerin de besinlerini lifler sağlıyor. Ve bu bakteriler kısa zincirli yağ asitleri oluşturuyor. Kısa zincirli yağ asidi de beyindeki tokluk merkezini uyarıyor ve daha çabuk doygunluğa ulaşıyor. Bütün her şey aslında gördüğünüz gibi birbirine bağlı ve beslenme gerçekten çok önemli. Biz buna rejim demeyeceğiz. Böyle besleniyorum, düzgün besleniyorum, sağlıklı besleniyorum diyeceğiz. Rejim, diyet dedikçe çünkü işler bozuluyor, sürekli bir yoyo etkisiyle kilo ver al şeklinde yaşam geçiyor. Bu videoda size kilo vermeyi kolaylaştıran çok önemli önerilerden söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.